Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PREMİSE uygulamasından bahsetmek istiyorum. PREMİSE uygulaması tıpkı Bounty uygulaması gibi hem anket çözerek hem de görev yaparak para kazanabileceğiniz bir uygulama. Uygulamanın linkini açıklamalar kısmına ekledim. Linke tıklayıp üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra profil anketini dolduruyoruz. Profilimize uygun anket ve görevler birkaç dakika içerisinde ana sayfamıza düşmeye başlayacaktır. Uygulamadaki anketler 1-2 dakikalık olup anket ücretleri zorluk derecesine göre değişmektedir. Uygulamadaki görevlerse çevremizde bulunan cami, okul, hastane, market, restoran gibi mekanların fotoğrafını çekip uygulamaya yükleme şeklindedir. Bu görevleri yaptıkça hesabımıza 5 lira ila 10 lira arasında görev tutarı yatacaktır. Anketten kazandığımız ücretlerle dilerseniz cep telefonunuza TL yükleyebilir ya da banka hesabınıza transfer yapabilirsiniz. Transfer limitlerini ekranda görebilirsiniz. Uygulamayı kullanmak işte bu kadar kolay. Yine de sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilir, bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.